Merhaba sevgili örgü severler. Bugünkü bölümümüzde sizinle iliklerimizi tamamlayacağız. Kol kesimi ve yaka kısımlarını çalışacağız. Evet, tekrar iki tane düz bölümümüz oluştu. Şimdi üçüncüyü yapıyoruz ve arkadan üçüncü kez iliklerimizi açacağız. Tekrar üç, üç tane ters örüyoruz. bir, iki, üç. İpimizi doluyoruz. Tersten bir tane kesiyoruz. üç tane örüyoruz. Bu kez önce kesiyoruz ve sonra ipimizi doluyoruz. Kalan iki ilmeğimizi de örüyoruz. Şimdi tekrar bir sonraki iliğe kadar tekrar bir sekiz sıra örelim. Evet, tekrar iki çukur bölümümüz oldu. Üçüncüsünde şimdi arka yüzde tekrar iliğimizi açıyoruz dördüncü kez. Üç tane ters örüyoruz yine. Bir doluyoruz, bir kesiyoruz. Üç ters örüyoruz ve bir kesip bir doluyoruz. İki tane ters örüyoruz. Ve tekrar diğer iliklere kadar örüyoruz. Son ilikleri açtıktan sonra zaten yakaya da gelmiş olacağız. Ve ben size yakayı nasıl ben size yakanın nasıl kesileceğini göstereceğim. Evet, tekrar son kez iliğimizi açıyoruz. bir, iki, üç ters ördük, bir doladık, bir kestik, üç ördük, bir kestik ve bir doladık, iki ördük. Şimdi bir iki sıra geçelim. Yakaya herhalde gelmiş olacağız. Bakacağız hemen. Şu ilik açtığımız yer iki sıra örerek toparlayalım hemen üst kısmını. Toplam on tane iliğim oldu. on tane düğme dikeceğiz oraya. Evet, çok güzel oldu bakın. Çok hoş bir görüntü oluştu. Bu katman katman duruyor. Merdiven basamağı gibi. Burası da normal bildiğimiz haroşa.
Evet, ilikten sonra bir beş sıra daha ördük. Şimdi dönüşte e, kesmeye başlıyoruz yakayı. Toplam kaç tane keseceğiz? Ben söylüyorum. on ilmek birden kesiyoruz şimdi yaka için. Üstünden atlatmalı bir şekilde kesiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bakın şu şekilde tek seferde kestik. Ee, şimdi iki tane kenarımızda haroşa kaldı yine ve bir selanimizi örüyoruz. Ee, diğer ilmeklerimizde haroşelere haroşa örüyoruz. Ve aynı zamanda şimdi diğer tarafta da kolu keseceğiz. Şimdi altı tane de koldan kesiyoruz tek seferde. Buradan da iki tane haroşa bırakıyoruz. sekiz ilmeğimiz vardı çünkü. Şimdi altı taneyi bir keselim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Selanimizi ördük. Şimdi diğer başa geliyoruz. Şimdi yakadan tekrar iç kısımdan kesmeye devam ediyoruz. Bu iki haroşemizi örüyoruz kenardaki. Bir selanimizi örüyoruz ve bir tane yine örgü yönümüzde kesiyoruz. Ve diğer başa geliyoruz. Buradan da şimdi beş ilmek kala buradan bir tane daha kesiyoruz içten selanimizi ve iki haroşemizi örüyoruz. Ön yönde tekrar tüm ilmeklerimizi örüyoruz arka yüze kadar ve tekrar kesiyoruz. İki haroşelerimizi örüyoruz, selanimizi örüyoruz. Bir tane kesim yapıyoruz. Burada selanimizin yanındaki iki ilmeği kesiyoruz ve kalan üç ilmeğimizi örüyoruz.
Ve tekrar keseceğiz. Tekrar selaniğimize kadar üç ilmeğimizi örüyoruz. Bir adet kesiyoruz yine. Ve selanimizin yanındaki iki haroşayı tekrar birlikte örüp kesiyoruz. Şimdi bir şişimizdeki ilmek sayımızı kontrol ediyoruz hemen. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Tamam, artık kesimimiz bitti. Bakın böyle hem kolumuzun oyuntusu çıktı hem yakamızı tek seferde kestik. Şimdi yaklaşık kesimden sonra bir yirmi dört diş haroşa örüyoruz bunu. Uzatıyoruz şöyle bant şeklinde buraya kadar. Ve yirmi dört sıranın sonunda tüm ilmekleri kesip bitireceğiz zaten. Hemen hızlıca örelim. Şimdi bizim kenarlarda üçer tane hat çizgimiz için ilmeğimiz var. Ortada altı tane haroşemiz kaldı. Dolayısıyla on iki ilmeğimiz kaldı. Ve bunu yirmi dört sıra boyunca böyle askıyı uzatacak şekilde örüyoruz. Evet sevgili örgü severler, yaklaşık e, kesimlerimiz bittikten sonra tam yirmi dört diş daha ördük ve ilmeklerimizi kapattık. Diğer ön için de yine aynı şekilde zıt yönde çalışacağız. Biz bu arada diğer ön kısmımızı ördük zaten. Şu şekilde. Bu kez on iki olan ilmeği şişinizdeki sağ tarafa koyup sekiz olan ilmeği sol tarafa koyacaksınız. Ve aynı yine ortadan on ilmekle döne döne başlıyorsunuz ilmeklerinizi döne döne dahil etmeye. Ve altışar ilmek kaldığı zaman bütün ilmekleri örüp bu örneğimizi kuruyoruz ve aynı şekilde tamamlıyoruz. Ve bu şekilde
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Hafta içi yayınladığımız her yeni bölümden haberdar olmak istiyorsanız eğer buradaki abone bölümüne tıklayabilirsiniz. Sevgi dolu örgüler diliyorum.